Buyurun hocam, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Siz geçin.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şekilde gitmişti.
Nakil ambulans.
Evet,
Oksijene bağımlıydı hasta.
Evet.
O dönemler.
Oksijenli taburcu olmuştuk. Taburcu olurken.
Ama şantı var hala zaten.
Evet.
En son bir de çocuk cerrahimize muayene olmuşsunuz herhalde. Geçen ay herhalde, değil mi?
Evet.
Evet.
Daha bakalım dediler de.
Biraz daha zaman kazanmak gerekebiliyor.
Hı hı.
Evet.
O şekilde yani.
Bizden bir talebiniz, bir isteğiniz var mı? Biz her zaman hastane olarak, evde sağlık olarak, il müdürlüğümüz olarak sizin yanınızdayız. Yanınızda olmaya çalışıyoruz. Ekiplerimiz ziyaret ediyor. Ama oldu ya böyle hani yine de bir aksaklık, eksik olursa her zaman yanınızdayız. Böyle gelmişken de bir talebiniz varsa.
Hocam ben bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Bizim şantlıyız.
Evet.
Bizim devlet hastanemizde şant ayarı yok.
Evet.
Maalesef ki biz götürdük e, buradaki beyin sinir cerrahına ama şant ayarı olmadığı için ayar yaptıramadık.
Evet. Evet, evet. Evet. Ee, tamam, biz bu şeyi temin edelim inşallah. Ee, ayarını da burada e, yapmasını sağlayalım. Sizi böyle il dışına seyften şey yapalım. Bana daha önce böyle bir talep gelmedi. İlk defa sizden geldi. Ee, bir bakalım. Ee, onu biz not alalım.
Evet.
Evet.
Ee, inşallah sağlayalım.
Çünkü bir de oksijenli taburcu olduğumuz için şehir dışına gidip gelmemiz bizim hep sıkıntı oldu.
Evet. Evet, mutlaka, mutlaka.
Bir de bebek küçük olduğu için.
Mutlaka, mutlaka.
Böyle bir e, evet. Bebek doğunca bir ziyaret edelim istedik.
Buyurun oturun, biraz kahve ikram edeyim sizlere.
Biz şöyle e, bir ziyaret edelim.
Ayaküstü görelim efendim.
E, evet, ya da
Ziyaretlerimiz devam.
Evet zaten.
anneye babaya olabilir.
Şöyle koyayım.
Bir oyuncak.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Evet, oyuncakları ve
Sağ olun.
Allah.
bayraklarımızı da şöyle dikelim dedik.
Şöyle koyayım.
O da bakıyor.
Aşkım benim.
Tabii.
Gözlüğünü yiyeyim ben seni.
Şey,
İş
Biz de sağlığına kavuşur bir an önce.
İnşallah.
Sağlıklı bir şekilde arkadaşlarıyla okuluna gider, yürür, koşar.
Amin.
Bütün temennimiz o şekilde.
İnşallah.
Sizlerden de biz ama e, ikinci ve üçüncü kardeşi de bekliyoruz, istiyoruz. <laughs> E, <laughs> İnşallah yavrumuza.
İnşallah.
E, evet, evet.
Uzan aşağıya düşmeyince bebek etkilendi. O yüzden acil aldılar.
Evet, evet. E, tabii hani bir komplikasyonca e, yapacak bir şey yok yani.
Evet.
Hani
Ay yerim ben seni.
evet.
Akıllı.
Gözlüğüne baksana güzelliğine.
Çocuk bayramınız kutlu olsun diyelim.
Çok teşekkür
Teşekkür ederim.
Bu arada.
ederiz.
Evet.
Sağ olun.
Artık başlayacak.
Değil mi? Yavaş yavaş bunları kırman lazım bence. Kır, kırıp yenilerini alacaksın.
Açalım diyecektim ben de.
Kırıp yenilerini alacaksın.
Aynen.
Çok teşekkür ederiz.
Oo, güzelmiş. Güzelmiş sana göre.
Tüm bebeklerimize, tüm
Günler nasip etsin. Evet.
İnşallah.
çocuklarımıza
Evet.
Tabii ki.
inşallah.
Huzurla, sağlıkla.
Teşekkür ediyoruz.
Amin inşallah.
Yani sabırla.
Hoşuna gitti o.
Evet. Komando olacak.
İnşallah.
E, oğlum Göktuğ Kara için e, geldi doktor arkadaşlarımız, e, hocalarım. Sağ olsunlar, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok güzel ilgilendiler. Sağ olsunlar düşünüp gelmeleri için. Teşekkür ediyorum hepsine. Hediye pasta getirdiler çocuğum için. Bayraklarını getirdiler. Çok teşekkür ediyorum hepsi için de. Evet, evde ilk yirmi üç Nisan'ımız. Diğer yirmi üç Nisan'ımız çünkü yoğun bakımdaydı.
Ee, oğlum Göktuğ Kara için ilk yirmi üç Nisan'ını kutlamak üzere ilgili doktorlarımız geldi. Hepsinden Allah razı olsun. Hediyelerini de getirdiler. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Sağ olsunlar.
Bugün yirmi üç Nisan vesilesiyle evde sağlıkta takip ettiğimiz yirmi üç Nisan kutlamalarına katılamayacak çocuklarımızın isimlerine baktık. Göktuğ bebeğimizin de bugün ilk yirmi üç Nisan'ıymış. Bu heyecanı onlara da ortak etmek istedik. Onu da böyle bayraklarımızla, küçük hediyelerimizle yirmi üç Nisan'ı kutlamak istedik ailesiyle beraber. Böyle bir organizasyon yaptık. İnşallah amacına ulaşmıştır. Bu vesileyle de tüm çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Hepsine sağlıklı bir ömür diliyoruz.
Daha bakalım dediler de.
Biraz daha zaman kazanmak gerekebiliyor.
Hı hı.
Evet.
O şekilde yani.
Bizden bir talep.